Allah'ım, Ramazan yaklaşırken kalbimizi sana yaklaştır. Takvimde günler eksilirken içimizdeki ağırlıkları da eksilt. Bu mübarek aya bedenlerimizden önce kalplerimizi ulaştır. Ya Rab, bizi Ramazan'a alışkanlıkla değil, farkındalıkla ulaştır. Oruç tutan ama kalbi aç kalanlardan eyleme. Kur'an okuyan ama mesajını taşımayanlardan eyleme. İbadeti sayıyla değil, samimiyetle yapan kullarından eyle. Allah'ım, Ramazan gelmeden önce kalbimizde bir temizlik başlat. Kırgınlıkları sil, yük olan duyguları hafiflet. Affedemediklerimizi affedebilme gücü ver. İçimizde biriktirdiğimiz kinleri, sessiz öfkeleri senin rahmetinle erit. Ya Rab, bu Ramazan'da nefsimizi değil, ruhumuzu doyur. Açlığın bize merhameti öğretmesini nasip eyle. Sabırla beklemeyi, şükürle yetinmeyi bu ayda kalbimize yaz. Azla yetinmenin, çok şükretmenin lezzetini tattır. Allah'ım, Ramazan'ı hayatımıza misafir değil, kalbimize ev sahibi yap. Sahur vakitlerini uyanışa, iftar vakitlerini şükre dönüştür. Gecelerimizi boşlukla değil, dua ve tefekkürle doldur. Ya Rab, Kur'an'ı bu Ramazan'da sadece okunan değil, yaşanan bir rehber eyle. Ayetlerin kalbimize değsin, hayatımıza yön versin. Okudukça değişen, değiştikçe sana yaklaşan kullarından eyle bizi. Allah'ım, bu Ramazan'da dilimizi incitmekten koru, gözümüzü haramdan, kalbimizi kibirden uzak tut. Oruçlu iken sabırsız, ibadetli iken kırıcı olmaktan bizi muhafaza eyle. Ya Rab, Ramazan'ı bize bir arınma fırsatı kıl. Geçmişte ertelediğimiz tövbeleri bu ayda kabul eyle. Geceleri sana açılan ellerimizi boş çevirme. İçten dökülen gözyaşlarımızı rahmetine vesile eyle. Allah'ım, bu Ramazan'da ailelerimize huzur indir. Evlerimizi bereketle doldur. Aynı sofrada oturup kalpleri ayrı olanlardan eyleme. Bizi birleştiren, yumuşatan, merhametlendiren bir Ramazan nasip eyle. Ya Rab, hasta olan kullarına şifa, darda olanlara ferahlık, borçlu olanlara genişlik ihsan eyle. Bu ayda kimsenin duasını cevapsız bırakma. Allah'ım, Ramazan'ı sadece tutulan günlerden ibaret kılma. Ay bitince de iz bırakan, bizi değiştiren, dönüştüren bir Ramazan eyle. Bu ayda kazandıklarımızı Ramazan'dan sonra da koruyabilmeyi nasip eyle.
Ya Rab, Kadir gecesini arayanlardan eyle bizi. O geceyi gafletle değil, uyanık kalplerle karşılayanlardan eyle. Affını, rahmetini, mağfiretini o gece üzerimize yağdır. Allah'ım, bu Ramazan'da sana daha yakın, dünyaya daha mesafeli olayım. Kalbimde senin rızandan başka hiçbir şeyi büyütmeyeyim. Beni bu ayın kazananlarından eyle. Ya Rab, Ramazan geliyor. Biz eksik, sen sonsuzsun. Biz muhtacız, sen ganisin. Bizi affına, rahmetine ve rızana ulaştır. Bu mübarek ayı hakkıyla idrak eden kullarından eyle. Allah'ım, Ramazan yaklaşırken içimizdeki aceleyi al. Hızla tükettiğimiz günleri yavaşlat. Bu ayı koşarak değil, fark ederek yaşamayı nasip eyle. Ya Rab, bizi Ramazan'da sadece aç kalanlardan değil, aynı zamanda gönlü doyanlardan eyle. Kalbimizi senin zikrinle besle, ruhumuzu senin rahmetinle güçlendir. Allah'ım, Ramazan'da susmayı öğret bize. Kırıcı sözlerden, gereksiz tartışmalardan, kalbi inciten cümlelerden uzak tut. Sessizliğimizi tefekküre, sözümüzü hikmete çevir. Ya Rab, bu ayda sabrı öğretirken bizi zorla değil, anlayışla eğit. Beklemeyi bir ceza değil, bir yakınlaşma vesilesi olarak görmeyi nasip eyle. Allah'ım, Ramazan'da kalbimizi yumuşat. Sertleşmiş duygularımızı, kırılmış umutlarımızı sen onar. İçimizde hala iyilik taşıyan yerleri çoğalt. Ya Rab, bizi bu ayda başkalarının halini görebilenlerden eyle. Açken tokun, tokken açın halini hatırlat. Merhameti sadece hissettirme, harekete dönüştür. Allah'ım, Ramazan'da gözlerimiz sadece sofraya değil, ihtiyaca baksın. Ellerimiz sadece kendimize değil, başkalarına da uzansın. Verdiklerimizi değil, verdirebildiklerini bize fark ettir. Ya Rab, bu ayda gönlümüzü genişlet. Bize ait sandığımız şeylerin aslında emanet olduğunu öğret. Malımızla, zamanımızla, ilgimizle sana yaklaşmayı nasip eyle. Allah'ım, Ramazan gecelerinde uykumuzu böl ama kalbimizi uyandır. Seccadeye yorgunlukla değil, hasretle duran kullarından eyle. Ya Rab, dua etmeyi bilmeyen kalplerimize dua öğret. Kelime bulamadığımızda gözyaşımızı dil yerine kabul eyle. Sessiz yakarışlarımızı da işit. Allah'ım, bu Ramazan'da geçmişi yük olmaktan çıkar, pişmanlıklarımızı tövbeye, hatalarımızı derslere dönüştür. Bizi kendimize karşı affedici kıl. Ya Rab, Ramazan'da kıyaslamayı bırakmayı öğret.
Başkasının hayatına değil, kendi kalbimize bakmayı nasip eyle. Az ibadetle kibirlenenlerden değil, çok ibadetle mahcup olanlardan eyle. Allah'ım, bu ayda bize ölçü ver. Ne kadar konuşacağımızı, ne kadar susacağımızı, ne kadar tutacağımızı ve ne kadar bırakacağımızı öğret. Ya Rab, Ramazan'ı kalbimize ağır gelen bir sorumluluk değil, ruhumuza iyi gelen bir davet kıl. Bu ayda sana yaklaşmayı kolaylaştır. Allah'ım, kalbimize düşen her iyiliği büyüt. Küçük bir niyeti bile boşa çıkarma. Samimiyetle atılan her adımı bereketlendir. Ya Rab, Ramazan'da bize istikrar nasip eyle. Bir gün iyi olup ertesi gün vazgeçenlerden eyleme. Amin.